Günaydınlar diliyorum. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Televizyonu İESOB TV'den yeni bir Başkanlar Konuşuyor programından herkese merhabalar, hayırlı cumalar. Evet sayın izleyiciler, bugün yine bir değerli oda başkanımızla güncel gelişmeleri konuşacağız. Bugün stüdyo konuğumuz Güzelbahçe Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Veli Merttürk. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk Necil Bey. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Biz yayınlarımızı yapıyoruz. Yayınlarımızı Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından çok farklı kesimler izliyor. Evet, sizi İzmir Esnaf Teşkilatı camiasında herkes tanıyor. Genç başkanlarımızdansınız. Ama bahsettiğim gibi İzmir dışından izleyenler için bizim programımızın bir geleneği oldu artık bu. Kısa bir özgeçmiş okuyorum. Müsaade ederseniz önce izleyicilere sizi bir tanıtalım.
Tabii ki.
Evet sayın izleyiciler, Veli Merttürk, Güzelbahçe Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Veli Merttürk, 1987 Güzelbahçe doğumlu. Cumhuriyetine bağlı bir aileden, Atatürk'ü seven, Cumhuriyeti seven bir nesil olarak yetişen Veli Merttürk, aynı zamanda Atatürkçü Düşünce Derneği üyesi. Yaşı genç ama enerjisi full, üyeye hizmeti gönüllü olarak azimle yapıyor Veli Merttürk. 15 yıldır Güzelbahçe'de bakkallık mesleğiyle uğraşıyor. Hipermarketlerin, AVM'lerin haksız rekabetinden en fazla etkilenen bir meslek kolu. Veli Merttürk evli ve iki çocuk babası. Evet, şöyle kısaca size anlattıktan sonra biraz önce özgeçmişte de söyledim. Çok güzel bir enerjiyle, bir azimle, dinamizmle işinize dört elle sarıldığınız biz buradan takip ediyoruz. Değişik projeler üretiyorsunuz, farkındalık yaratacak çalışmalar yapıyorsunuz. Bunların bir tanesi de Esnaf Panayırı. Bugün başlıyor zannedersem, bu hafta sonu sürecek.
Evet.
Biraz bir bilgi verir misiniz izleyicilerimize? Esnaf Panayırı nereden aklınıza geldi? Nasıl olacak?
Esnaf Panayırı bu dönem üçüncüsünü düzenliyoruz. Geleneksel hale getirdik. 2022 yılında ilk olarak başladık. Nasıl aklımıza geldi? Atatürk Mahallesi'nde geçmiş dönemde çok güzel bir çarşı projesine imza atıldı. Burada bizim de bir katkımız olması için bu çarşıyı canlandırmamız gerekiyor diye düşündük. Burada ne yapabiliriz diye düşünürken bir esnaf panayırı açmaya karar verdik. Burada el emeği ürünler, takılar, bujiteriler, her şey olan bir pazar burası. 4 gün açık olan bir pazar. Oda üyelerimiz burada satış yapıyor. Herkes burada evindeki eşyaları da getiren var. Yaptıklarında varan alan var. Gıda hariç, gıdamız hariç. Çünkü Atatürk Mahallemizde gıda işi yapan pidecimiz de var, tostçumuz da var, çorbacımız da var. Gıda işi olanlar hariç bütün esnafımıza orada, talep eden esnafımıza orada stand açtırıyoruz. Çeşitli etkinliklerle bunu destekliyoruz. Cumartesi günü 3 ile 4 arası bando gösterimiz olacak. Bando müzikal şölenimiz olacak. Pazar günü 2 ile 4 arasında çocuk etkinliğimiz olacak. Bu çocuk etkinliğinde palyaçomuz gelecek. Sosis balon katlamalar.
Anladığım kadarıyla halka kucak açıyorsunuz.
Evet.
Bunun bir ücreti olacak mı insanların gelme?
Hiçbir ücreti yok. Her şeyi biz karşılıyoruz. Sadece insanlarımız gelip oradaki sıcaklığı, oradaki doğallığı görmelerini istiyoruz insanlarımızdan.
Çocuklara da özel etkinlikler yapıyorsunuz.
Çocuklara da özel etkinliğimiz var. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz öncelikle. Aileleriyle birlikte geldiklerinde onları güvenli bir bölgeye alıyoruz. Burada oyun ablaları gelecek, resim yaptıracak, pamuk şeker dağıtımı olacak. Sürprizler biraz da bize kalsın.
Evet.
Gelince Güzelbahçe'de görülsün bunlar.
Evet başkanım, aslına bakarsanız güzel bir proje. Hem insanların, toplumun AVM alışkanlığı yaşadığı bir süreçte tekrar esnafla kaynaştırması için iyi bir adım, artı ilçe esnaf sanatkarının iş potansiyelini arttıracak bir çalışma. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederim.
Şimdi Güzelbahçe yerelden başladık, çalışmalarla başladık. Yerelin sorunlarıyla devam edelim arzu edersiniz. Şimdi Güzelbahçe ilçesi Çeşme'ye giden, Çeşme artık bir dünya markası oldu. Sadece Türkiye'nin gözdesi değil, yurt dışından Dustin Hoffman başta olmak üzere pek çok ünlünün de geldiği bir dünya markası oldu. Çok büyük bir akım var Çeşme'ye. İnsanlar artık genelde otobandan gidiyor ama eski yolu halen tercih eden çok. Bir de eski yol boydan boya deniz kenarı olduğu için insanı bir ferahlatıyor. Acıktığı zaman kenarında bir lokantası var. Şimdi önce şunu soracağım. Bu Çeşme yaz aylarında Çeşme yolunun Eski yolunun Güzelbahçeli esnaf sanatkarlara faydası oluyor mu? Bir de şunu öğrenmek istiyorum. Sizin bir 24 metrekarelik ulaşımı rahatlatacak, esnafın lehine olacak bir yol açılışınız vardı. O yol açıldı mı?
Şimdi şuradan başlayalım. Mithat Paşa Caddesi'ndeki Çeşme istikametine giden yolumuz esnafa çok büyük faydası var. Çünkü özellikle pazar günleri trafik artık durağan şekilde olduğu için susayıp bakkaldan su alan, lastiği patlayan lastikçiye.
Sayın Başkanım özür dilerim. Mithat Paşa Caddesi dediniz. İzleyiciler de tam yanlış anlaşılma olmasın. Bu Çeşme eski yolun adı Mithat Paşa Caddesi.
Mithat Paşa Caddesi.
Onu buradan vurgulayalım.
Yalı Mahallesi Mithat Paşa Caddesi'dir orası.
Evet.
Oradaki tabii ki o kalabalığın esnafa faydası var. Bunu yok sayamayız. Ama 24 metrelik yolun da seçimlerde çok hızlı girilen bir 24 metre yol çalışmamız var. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı.
Nedir başkanım bu 24 metre yol?
24 metrelik yolumuz bizim sitelerden başlayıp Liman Reis Mahallesi'ne kadar ara arter dediğimiz yol vardır. 75. Yıl Cumhuriyet Bulvarı. Bu yol düz bir şekilde gidiş ve geliş olarak açılacaktır. Bu Mithat Paşa Caddesi'ndeki yolu bu sefer daha da rahatlatacak. Transit geçişlerde 75. Yıl Cumhuriyet Bulvarı kullanılırsa Mithat Paşa Caddesi'ndeki trafik sorunu biraz daha rahatlayacak ve orada insanlar daha rahat alışveriş imkanı sağlayacak insanlara. Onun için şu an biraz durağanlaştı 75. Yıl Cumhuriyet Bulvarı yolu. İnşallah önümüzdeki süreçte daha da hızlanıp bir an önce çözüme kavuşması lazım ki Yalı Mahallesi Mithat Paşa Caddesi'nin trafiği rahatlayıp alışverişi orada daha hızlı hale getirmemiz lazım.
Evet, yani neticede doğru. Yani otobandan gittiği zaman adam hani herhangi bir dönemeçten otobana girdiği zaman doğrudan Alaçatı veya Çeşme'de çıkıyor. Etrafında sadece yol ve boş alan. Öyle olması yerine en azından eski yoldan gittiği zaman ailesiyle giderken canı sıkılıyor. Deniz kenarında bir çay bir kahve içelim diyor. Bir şey eder bir balık yiyelim diyor. Yani esnafa bence faydası olduğunu tabii ki.
Evet, faydası, esnafa faydası çok çok faydası var. Çünkü balık ekmekçilerimiz de var. Deniz malzemeli insanlar da var yol üzerinde, pastanemiz var, lokantamız var, ne isterseniz var.
Yazın hatırlıyorum bir de akşam pazarı mı kuruluyor orada?
Bütün mektup. Gece pazarı kullanılıyor. Yalı Mahallesi Mithat Paşa Caddesi'nde gece pazarımız var. Gece pazarımızın içinde çay ocaklarımız var. Orada gelip çayınızı kahvenizi içip ailenizle çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Orada da deniz kenarında. Fiyatlarımız da çok uygundur. Her algı vardır Güzelbahçe çok pahalı çok pahalı diye ama Güzelbahçe'deki fiyatlarımız Güzelbahçe'ye bakarak çok uygundur.
Güzelbahçe esnafında uygundur diyelim.
Çünkü bizim esnafımız Güzelbahçeli.
Yani Güzelbahçe esnafının fiyatları uygundur. Onun için biz kefiliz diyorsunuz.
Kefiliz.
Ben de sayın izleyiciler bir geçen yaz bir Çeşme dönüşü gece pazarını gördüm. Akşam saatlerine dönüyordum. Eşimle ve çocuklarımla gezdik de. Özellikle eşim bayağı enteresan buldu, güzel, ilgi çekici buldu. Güzel bir çalışma oldu. Yerelden gidiyoruz. Güzelbahçe'den başladık. Güzelbahçe'den devam edelim. Başkanım bir de Güzelbahçe'de bir kart projesi, Güzel Kart projesi vardı. Bu nedir? Bu konuda biraz bilgi alabilir miyiz?
Güzel Kart projemiz Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Güney'in projesidir. Kendisi bunun lansman toplantısında da sözünü vermişti. Daha sonra tekrar esnafımızla bir araya gelip bize de kendisi A'dan Z'ye anlattı. Şöyle Güzel Kart projesi. Güzel Kart aplikasyon. Sadece Güzelbahçe'de yaşayanların, oturanların kullanabileceği bir aplikasyon. TC'nizle, adresinizle kayıt olabileceğiniz bir aplikasyon. Bunları telefonlarımıza indiriyoruz. İndirim yapan esnaflarımız var. Lastikçimiz var, berberimiz var, güzellik salonumuz var, çiçekçimiz var, balıkçılarımız var, kuru temizlemecilerimiz var. Kimisi %5, kimisi %10, kimisi %20 indirim yapıyor. Bunu seçiyorsunuz buradan. Bu hafta balıkçımız bir indirim yapmış %10. %10 yaptığı zaman gidip oradan aplikasyonu açıyorsunuz. Esnafımız da okutuyor. Güzelbahçeli olduğunun kanaati geliyor. Daha sonra alışverişinizi %10 indirimli yapıyorsunuz. Buradaki amaç yereldeki esnafın canlanması.
Yani.
Buradaki belediye başkanımıza da burada ben teşekkür etmek istiyorum. Yerel esnafını düşündüğü için kendisine çok teşekkür ederim. Burada sağlıklı yol alacağız. İnşallah projede başarılı bir şekilde. Katılım da fazla, esnafımız da destek çıktı. Katılım da çok fazla. İnşallah muvaffak olacağız bu konuda.
Evet, Güzelbahçe Belediye Başkanı çalışmalarını ben de beğeniyorum. Mesela geçtiğimiz yaz, gerçi biraz yazın sonuna doğru oldu ama olsun. Yani bir plaj açtı. Şimdi biz küçüktük. Küçükken askeriyenin önünde bir halk plajı vardı. İnsanlar yani Çeşme'ye gitmeyen insanlar halk plajına gelirdi. Günübirlik gelirdi falan. Eskiden oralar denizi daha temizdi. Balıkçılar ağ çekerdi, Narlıdere'den biz oradan balık beklerdik falan.
Evet.
Şimdi orada o zamanlar Pina'da bir evimiz vardı. Tabii o dönemlerde oradaki evler daha ziyade denizde temiz olduğu için yazlık havasındaydı. Şimdi eskisi gibi değil. Artık Güzelbahçe yaz kış yaşanan bir merkeze döndü. Ama yine de hala orada sadece yazın kalan insanlar vardır. Ben şunu merak ediyorum. Biraz önce dediğiniz gibi bu Güzel Kart projesinde Güzel Kart'ta yaşayan, ikamet edenler işte nüfuslarına bakılarak belirleniyor. Bu kart sadece onlar kullanabiliyor.
Evet, doğru.
Benim evim Karşıyaka'da, yazlığım Güzelbahçe'de, Pina'da.
Ben kullanabiliyor muyum? Ben alabiliyor muyum bu kartı? Ben geliyorum yazın 2 ay 3 ay kalıyorum.
Alamazsınız maalesef. İkametgah adresiniz Güzelbahçe olacak.
Anladım.
Evet.
Peki o zaman <laughs> önümüzdeki hafta Güzelbahçe'yi alalım.
İnşallah bekleriz. Memnun oluruz.
Ben belediye başkanı çalışmalarını beğeniyorum. Çok güzel bir plaj açtı. Bir anda Güzelbahçe'nin havasını değiştirdi.
Evet.
Deniz eskisi gibi kadar temiz olmasa da bize çok güzel nostalji yaşattı. Buradan ben de başkanımız...
Şimdi Necil Bey, orada bir sahille ilgili bir de parantez açalım. Başkanımız ilk göreve geldiğinde çizmelerini giydi tabiri caizse, sahile indi. Sahil projemiz gerçekleşti bizim orada. Sahilin o köhne görüntüsünden kurtulup daha derli toplu, esnafın bir arada olduğu bir hale geldi. Mithat Paşa Caddesi'nin arkasındaki sahilden bahsediyorum. Ve burada esnafımız da rahat bir nefes aldı. Her şekilde yerleri de var önlerinde. İş alanları da açıldı daha çok. Çünkü insanlar rahat yürüyüş yapınca kafelerde, restoranlarda, meyhanede oturmaya alan açıldı. Böyle de bir güzelliğimiz oldu. Sahil projemiz Güzelbahçe'nin kalbi oldu. Canlandı. Her yer çok güzel şu an. Hiçbir problem yok.
Evet, ben de beğendim ve takdir ettim. Güzelbahçe'deki çalışmaları anlattık hep. O da çalışmaları nasıl gidiyor başkanım? Bu projelerin dışında, konuştuklarımızın dışında.
Oda çalışmalarımız yoğun geçiyor. Genç bir başkanı söylediğiniz gibi yolumuz çok uzun.
İlk dönemde mi başkanım sizin?
Hedeflerimiz var. İlk dönem 2022 18 Ocak'ta seçildim. İlk dönemim daha. 3. yılımızı geride bıraktık. Artık son bir yıl seçim arifesine de girdik. Oda çalışmalarımız yoğun geçiyor. Sağ olsun esnaflarımız her zaman kapımızı çalıyor. Bizim de istediğimiz bu zaten. Esnafımızın derdi, sıkıntısı olduğunda müracaat edecek bir kapısı var. En büyük güzelliğimiz bu. Çünkü biz esnaf odaları kurumlarla, belediyelerle biz çatı görevi görüyoruz. Bizim amacımız bu. Bizim amacımız iş çözmek. Biz her zaman sahadayız. Her esnafımın işini çözmek için sahadayım. Her yerdeyim. Gece gündüz emirlerindeyim.
Çok güzel başkanım. İşlerinizde başarılar diliyoruz. Hep yerelden konuştuk. Biraz da esnaf sanatkarın genel sorunlarına müsaade ederseniz değinelim. Sayın izleyiciler, biraz önce Veli Başkanımla sohbet ettik yayın öncesi. Bana dedi ki Bağkur primi 7 bin lirayı buluyor aylık ödemesi. Her sene asgari ücret artış olduğu zaman otomatik olarak prim de artıyor. Biz bu 7 bin ödeyemiyor benim üyem. Bana söylediklerinizi izleyicilerimize aktarır mısınız?
Tabii ki.
Öneriniz de var.
Evet.
Bizim 7 bin lira gibi bir rakamı ödememiz artık şu devirde zor. O kadar zorlaştı ki. Çünkü bizim yanımızda her sektörün yanında en az bir personel çalışmak zorunda.
Tabii ufak bir söğüşçü bile iki kişi olmak zorunda.
Evet. Ya bir bakkala gidiyorsunuz, çalışan olması da zorunda. Çünkü 18 saat mesai yapıyoruz. Kahveci, lokantacı, soğan mı doğrayacak lokantacımız? Çorba mı koyacak?
Servis mi yapacak?
Servis mi yapacak? Bulaşık mı yıkayacak? Şimdi 7 bin lira
Bu 7.000 lira Bağkur için. Bir de çalışanların sosyal güvenlik.
Bağkur için. Bir de çalışanın SGK primi bizim için büyük bir külfet olacak. Bizim devlet büyüklerimizden sesimizi duyuralım.
Biz önerimizi yapalım.
Bir isteğimiz, biz isteğimizi yapalım. En az bir yıl boyunca küçük esnafın primlerini sabit tutmalılar. Biz 7.000'i ödeyemiyoruz ki. Asgari ücret arttı.
Evet.
Evet, toplumda beklenen kadar belki artmadı.
Ama neticede primlerine yansıyacak.
Ama netice itibariyle bu bizim Bağkur'umuza da, bu bizim SGK ödemelerimize de yansıyacak.
Evet.
Bir yıl süreyle en azından küçük esnafın SGK primi, Bağkur primi sabit tutulmalı.
Yani Sayın Başkanım, yani hiç olmazsa bir sene esnafın Bağkur için ödediği prim ile yanında çalıştırdığı kişilerin sosyal güvenlik ödemeleri onun yanında çalışıyorsa dondurulsun diyorsunuz.
Biraz nefes alırız. Evet. Evet.
Olabilir sayın izleyici. Aslında güzel bir öneri. Yani küçük işletmelerin bilançoları belli, kayıtları belli, bağlı oldukları odalar belli. Burada odalarla beraber işbirliği altında Sosyal Güvenlik, İlçe Sosyal Güvenlik Müdürlükleri böyle bir çalışmayı hayata geçirebilirler. Yeter ki Ankara'dan bu yönde gereken karar alınsın.
Biz elimizi taşın altına koymaya hazırız. Bize düşen ne varsa yapmaya hazırız. İnşallah yetkililerimizden de bunu bekliyoruz.
Ankara Sosyal Güvenlik demişken bu emeklilik ne olacak Sayın Başkanım? Esnafın emeklilik gün sayısı.
Evet, sahada en çok karşılaştığımız soru. Başkanım 7200 gün ne oldu? Biz de buradan soralım. 7200 gün ne oldu?
Biraz açalım izleyiciler için. 7200 ne demek Sayın Başkanım?
7200 gün esnafın Bağkur'un SGK ile aynı düzeyde olmasıdır. Aynı eşit şartlarda olmasıdır.
Bağkurlu bir esnaf emekli olmak için kaç gün aranıyor?
9000 gün.
9000 gün.
9000 gün.
7200 dediniz.
9000. 7200. 9000 gün bugün şartlarda. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın bize sözü var. Biz bunu SGK ile beraber Sigortayla beraber eşitleme yapacağız. 7200'e düşüreceğiz diye.
Yani şöyle mi efendim? Lokantacısınız ya da siz zaten bakkalsınız.
Evet.
Siz emekli olmak için 7200 iş gün, 9000 iş günü bekliyorsunuz ama sizin yanınızda çalışan personel 7200 günde emekli oluyor.
9000 gün iş günü ödüyorum. Evet. Evet. Evet, doğru. Bu
Yani yatırımı siz yapıyorsunuz.
yatırımı biz yapıyoruz.
Riski siz alıyorsunuz.
Riski biz alıyoruz. İstihdamı biz sağlıyoruz. Ama biz bu şekilde 9000 gün ödeyerek emekli oluyoruz.
Vergiyi de ödüyorsunuz.
Ama dediğiniz gibi personelimiz 7200'den emekli oluyor. Biz eşitlik istiyoruz. Evet, eşitlikse biz eşitlik istiyoruz. Bunu da açık açık her yerde dile getiriyoruz. 7200 gün, 7200 gün diye. Cumhurbaşkanımızın sözü var. Böyle bir çalışma başladı ama şu an yavaşladı. İnşallah yakın zamanda çıkacağını ümit ediyoruz. Esnaflarımız da bu bağlamda bir nefes almalı.
Evet, aslında gerçekten sosyal adalet duygusunu da zedeleyen bir gelişme bu. Yani ben Sosyal Güvenlik Kurumu adı altında sistemde bir üç kurum, emekli sandığı, sigortalar ve Bağkur bir araya getirildi, bir çatı altına getirildi. O zaman neden bu eşitsizlik giderilmiyor? Yani yanındaki adam 7200 günde emekli olabiliyor ama sen hayır arkadaş diyorlar, 9000 iş günü diyorlar. Evet, bu bir sosyal adaletsizlik yaratıyor.
Adaletsizlik, evet.
Sayın Başkan, bugün günlerden Cuma. Önümüzdeki hafta Salı günü yılbaşı. Yılbaşı alışverişleri nasıl gidiyor? Esnafın işleri açıldı mı? AVM'lere mi gidiyorlar insanlar? Yoksa Güzelbahçe halkı kendi esnafını tercih ediyor mu?
Şimdi öncelikle tekrar şu konuya değinmek istiyorum. Bu panayırdaki bir amacımız da yerel halkımızla, insanlarımızla esnafımızı bir araya getirmek. Bu duyguyu aşılamak. Amacımız, çalışmalarımız hep bu yönde. Yılbaşıyla birlikte bir kıpırdanma söz konusu. Ama biz daha çok destek istiyoruz insanlarımızdan. Çünkü AVM'lerin, üç harfli zincir marketlerin paraları nerede nasıl kullandıkları belli değil. Biz yerel esnafların daha çok sıcak paraya ihtiyacı var. Daha çok ilgiye, alakaya ihtiyacı var. Onun için herkese çağrımızdır. Herkesi yerel esnaftan alışveriş yapmaya davet ediyoruz.
Ben zaten üyeye ve tüketicilere mesajınız var mı Güzelbahçe halkına diyecektim. Siz zaten halka mesajı verdiniz.
Mesajı verdim.
Sayın izleyiciler, ben de uzun yıllardır Esnaf Odaları Birliği'nde çalıştığım için az çok bu konuya vakıfım, hakimim. Şimdi şöyle bir şey var.
Bugün AVM'lerin çoğu yabancı sermayeli. Bu şu demektir, sizin orada harcadığınız sıcak para doğrudan yurt dışına gidiyor demektir yabancı sermayeye. Halbuki bir esnaftan o ürünü aldığınız zaman esnaf bakkal Veli kazandığı parayı götürüyor, kasap Selim'de harcıyor, lokantacı Mahmut'ta harcıyor. Yani Güzelbahçe içerisinde o para sirkülasyonu dönüyor ve herkes o paradan bereketini alıyor.
Evet.
Ayrıca başka bir şey daha söyleyeyim. Benim dikkatimi çekti başkanım. Ucuz satmak için ithal ürünler yoğunluklu satılıyor büyük hipermarketlerde ve AVM. Çünkü hipermarket sahibi yani cari açığı, ithalatı önemsemiyor. Edeceği kârı önemsiyor. Bir bakıyorsunuz aldığınız bir ürün Tayland malı, Çin malı, Güney Kore malı. Ama yerli üretici çok önemli değil hipermarket sahiplerinin, AVM'lerin gözünde. Ve küçük esnafın bir özelliği vardır. Küçük esnaf yerli ürünün en fazla bulunduğu işletmelerdir. Doğru mu efendim?
Evet. Doğru. Doğru.
Ben de bu Sayın Başkanıma katılıyorum. Yılbaşı öncesi alışverişlerinde Güzelbahçe halkına ve aynı zamanda bizi izleyen bütün tüketicilere alışverişlerinde mahallenin ışığı, mahallenin muhtarı, mahallenin bekçisi diye kabul edilen dostunuz, arkadaşınız, akrabanız küçük işletmelerden yapmanızı tavsiye ediyorum efendim. Sayın Başkanım konuştuk konuştuk, Güzelbahçe'ye her şeyini anlattık. Son olarak programımızı kapatmadan önce tüketicilere de güzel mesajımızı verdik. Oda üyelerine söylemek istedikleriniz varsa buyurun efendim, kamera sizin.
Teşekkür ederim Necil Bey. Değerli üyelerimiz, sayın esnaflarımız, her zaman sahadayız, her zaman yanınızdayız. İyi günde, kötü günde yanınızda olmak için gayret ediyoruz. Sosyal sorumluluk projeleriyle ilçemize fark getirmeye çalışıyoruz, fark yaratmaya çalışıyoruz. Her zaman, her sorunda sizlerle birlikteyiz. Lütfen sorun olduğunda değil, her zaman esnaf odamıza gelip çayımızı, kahvemizi içmeye bekliyoruz.
Evet Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza geldiniz, bize şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sayın izleyiciler, 2024 yılının Son Başkanlar Konuşuyor programımızın konuğu Güzelbahçe Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Veli Merttürk idi. Bir sonraki programımızda, yani 2025 yılında yeni bir Başkanlar Konuşuyor programında bir başka değerli oda başkanımızla tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum. 2025 yılının herkese sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum.